Merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Bugün orta konsolun sökümü ve montajı nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Sökümünü gösteremeyeceğim daha doğrusu. Montajın nasıl yapıldığını göstereceğim. Şunları anlatmak istiyorum şimdi şurada sizlere. Bakın burada bir tane cıvata bölgesi var. Bir tane de aynı şekilde burada var. Bir tane gördüğünüz gibi burada cıvata yeri var. İki tane de burada cıvata yerleri var. Ve buralarda somonların girdiği bölgeler var arkadaşlar. Bunları şimdi sökerken önce tam ters şekilde söküyorsunuz. Tam ters şekilde de takıyorsunuz. İlk söktüğüm malzemem şunlardı benim. İçeriye geçelim şöyle. İlk söktüğüm malzemem orta konsol, aparatlar şunlar. Evet, burada bunlar kaplama yapıldı. Sulu kaplama yapıldı. Renkleri, desenleri tamamen değiştirildi. Videonun son halinde zaten göreceksiniz. Önce bunları söküyorsunuz. Sonra bunu çıkartıyorsunuz. Bunu çıkarttıktan sonra tam ters şekilde önce bunu takıyoruz. Sonra da onları takıyoruz. Şimdi işleme geçmek için arabamızın başına geçelim. Ben arabanın tripodumu üstüne şöyle yerleştireyim kamerayı. Evet. Şimdi bakın. Burada vites konsolun şunu çıkartmanıza gerek yok. El frenini mümkün mertebe yukarı kadar çekmeniz gerekiyor ki montajını yaparken sizlere engel olmasın. Şuradan kamerayı tekrardan alayım. Sizlere şunu göstermek istiyorum. Şimdi şurada bir tane aparat var. Gördüğünüz gibi. Videonun başına gösterdim. İlk somonları buna takıyorsunuz arkadaşlar. Şu parçaya takıyorsunuz. Oturttuktan sonra şuraya ortadaki yerleri takıyorsunuz. İki tane civatayı da buraya bu şekilde oturtuyorsunuz. Ama tabii önce takarken bazı aparatları önce takmanız gerekiyor ki sonra onları takabilirsiniz. Şimdi sizlere montajın nasıl yapıldığını göstereceğim detaylı bir şekilde. Sökmek isteyen arkadaşlar içinde bilgi sahibi olur en azından. Evet sevgili izleyicilerim, işlemin sonuna geldim. Son halini bu şekilde sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ürünlerimin bu şekilde montajını yaptım aparatlarımın. Videonun bazı yerlerini gösteremedim. Kusuruma bakmayın. Çünkü tek başıma hem çekiyorum hem montaj yapıyorum. Biraz zor oluyor. Şu bölgede iki tane cıvata var. Bunları konsolu monta etmek için kullanıyorsunuz. Şu alttaki konsolu yalnız. Üstteki konsol değil. Burada şu anda sizlere şöyle göstermek istiyorum. Bir parça, birinci parça, şu ikinci parça, Şurayla beraber birleşik. Üçüncü parça, dördüncü parça, beşinci parça. Şu şekilde yanlarda gördüğünüz şu plastik, yani şu 5, diğer tarafta var aynı plastikten 6 parçadan oluşuyor. Tekniğini bildikten sonra sökümü gerçekten çok kolay ve basit. Söktüğünüz gibi aynı şekilde yerlerine oturtturduğunuz zaman hiçbir sorun çıkartmadan, aracınıza zarar vermeden montajını gerçekleştirebiliyorsunuz. Benim bunu sökmemdeki amaç şuydu. Benim vites kollarım değişti arkadaşlar. Bu vites kollarını değiştirmek için bu göğüs aparatını çıkartmamız gerekiyordu. Çıkartmışken de Başağı sulu kaplamada Bülent abi sağ olsun bunları aldı. Sulu kaplama yaptı. Bana da hediyesi oldu. Teşekkür ediyorum ona buradan, kendisine de ve oğluna. Ve ben bu şekilde işlemlerimi tamamladım. Sizlere göstermiş olduğum orta konsolun cıvatasını buraya atıyorsunuz. Bazı arkadaşlarım bunu sorabilir. Arkadaşlar burada normalde çakmaklık soketi vardı. Ben onu değiştirdim. Bu şekilde 12 voltluk ekranlı Type-C girişli ve USB girişli bir şarj etme adaptörüne dönüştürdüm. Kapaklı bu şekilde hem gözünüze de almıyor. Güzel bir görüntüsü de var. Çakmaklığı ben kullanmadığım için, sigara da içmediğim için söktüm. Bu şekilde yaptım. Sevgili bazı arkadaşlarım şunları bana çok soruyor. Teyip ekranını açtıktan sonra USB'm bu şekilde çalışıyor. USB'm şu anda yanımda değil. USB'mde de şu şekilde taktığım zaman teybimle beraber çalışıyor. Orijinal teyplerde maalesef bu aparat çalışmıyor sevgili izleyicilerim. Onun için Android teyip kullanmanız gerekiyor. Bazı sevgili arkadaşlar buradaki malzemelerin gri ve şey olduğunu söyleyebilir. Arkadaşlarım butonumun siyah olan modeli yolda geliyor. Bunu da değiştireceğim. Siyah yapacağım yani. Burayı uyumlu olsun diye. Teybim zaten eski versiyona sahip. Bir versiyon yükseğini takıp siyah ekran takacağım buraya. Bunun aparatını da buldum. Bu da aynı şekilde siyah olanı mevcut. Bunu da aynı şekilde siyah olanı yapacağım ve işlemimi tamamlayacağım. Görüntü olarak siyah karbon karışımı bir görüntü ortaya çıkıyor. Daha önceden direksiyonumu biliyorsunuz. Montajını yapmıştık. Sizlere de göstermiştim. Bu şekilde karbon detaylar mevcut içinde. Artık direksiyonumla göğsüm bu şekilde bir görüntü oluşturdu. Sevgili izleyicilerim, kanalımı izlediğiniz için ve diğer sosyal medyalarımı takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.